Herkese merhaba, haftalıkla birlikteyiz. Bir aramız oldu. Bir ara demek için <laughs> biraz fazla bir ara oldu. Gerçi yaklaşık üç hafta falan oldu herhalde. Ufak bir tatil yaptım, geri geldim. Bundan sonra her hafta haftalıkta yorumlarımla birlikteyim. Bu arada Haberet YouTube kanalında canlı yayınlara da başlayacağım önümüzdeki haftadan itibaren. Hafta içi üç dört günde bu canlı yayınları yapacağım. Gündemi yorumlayacağım. Çünkü haftalıkta birikiyor biliyorsunuz. Orada böyle çok birikmiş oluyor. Bazen böyle günü gününe canlı canlı yorumlamak gerekiyor. O yorumları da merak ettiğinizi düşünüyorum takipçilerimizin. Şimdi haftanın e, siyasi olarak bence en önemli, hatta tek, hatta <laughs> haftaya damgasını vuran gündem maddesi C H P'de yapılan gizli toplantı. Ya Ekrem İmamoğlu'nun görüntüsünü gördünüz mü? Hani böyle yapıyorlardı ya, Sinan Engin yapıyordu ya. Ver müziği. <laughs> Aa, yemin ediyorum Kurtlar Vadisi Pusu'nun müziğini ver arkadan. Böyle oturuyor masada falan. İşte anlatıyor anlatıyor. Yukarıda bir tane katılımcı var. O katılımcı aman Allah'ım o kimse onu hesaba katmamış. Katılımcı katılmış. Bunların katıldığından haberi yok. Teknoloji bilgisi sıfır. Otur, sınıfta kaldınız. Çok güzel olmuş, bir daha olmasın toplantınızda. Şimdi <laughs> toplantıda yer alan isimlerden bazıları gerçekten çok dikkat çekti. Sosyal medyada acayip konuşuldu. Şimdi bunların en başında Özgür Özel geliyor. Özgür Bey, ben sizi Kılıçdaroğlu'nu seviyor zannederdim. Şimdi bir açıklama yapmış. Okuyayım onu, sonra yorumlarımı yapacağım. Genel başkanı sakınan, herkesin birbirine saygılı olduğu bir toplantıydı. O toplantıdan bir etik dışılık çıkarmak, genel başkan olmazsa ben olmam diyen zoraki bir bakış açısının işi. Kendini partiye dayatanlar o toplantıdan bir etik dışılık çıkarabilirler ama o toplantıda ben etik dışı bir şey görmüyorum. Siz görmüyor olabilirsiniz ancak o toplantı gayet etik dışı Özgür Bey. Şimdi sizin orada ne işiniz var? Kemal Bey ne dediniz? Nasıl bir açıklama yaptınız? Bir de abi çok komik. Şimdi katılımcı kapalı ya, o katılımcıyla birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nun toplantıyı an be an izlediği söyleniyor. Düşünsene. Arkadaşlarım beni satarken ben. Nasıl izledi acaba? Ben olsam hop oturup hop kalkardım. Ee, bu arada Barış arkadaş gazeteci Cuma Barış attı değil mi o tweet'i? Hani bu çok ünlü bir belediye başkanı o katılımcı. Ama tam da e, emin olamadım, o yüzden adını da vermek istemiyorum falan dedi. Bu çok bilinen belediye başkanı kim? Şimdi C H P'de çok bilinen belediye başkanları Ekrem İmamoğlu olmayacağına göre, ki kendisi biliyorsunuz toplantının baş ismi. E o zaman iki kişi kalıyor. Mansur Yavaş, Tunç Soyer. Mansur Yavaş mı acaba? Yapar mı dersiniz? <laughs> Ay gerçekten çok fena. Güldüğüme bakmayın, çok sinirim bozuldu. Ondan gülüyorum. Çünkü gerçekten komik değil, trajikomik. Yani şimdi bir kere Bu toplantıya katılanları önce bir söyleyeyim. Özgür Özel, C H P Grup Başkanı ve Manisa Milletvekili. Gökhan Günaydın, C H P Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili. Engin Özkoç, C H P Parti Örgütü ve Örgütlenmeden Sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı. Şimdi Engin Özkoç'u biliyorsunuz İçişleri Bakanı yapacağını açıklamıştı Sayın Kılıçdaroğlu. Gerçi Sayın Kılıçdaroğlu herkese de söz vermiş İçişleri Bakanlığı için, orasını da anlamadık ama en azından Engin Özkoç'u gönlünde yatan aslan olarak biliyoruz bu konuda. Seçilseydi tabii, onlar mazide kaldı da hani Engin Bey de Kemal Bey'in sevdiği isimlerden bir tanesi, onu demeye çalışıyorum. Tekin Bingöl, C H P Parti Meclis Üyesi ve Ankara Milletvekili. Onursal Adıgüzel, C H P Parti Meclis Üyesi ve İstanbul Milletvekili. Onursal Adıgüzel Ee, çok iyiydi tabii ama o seçimde, ilk seçimdeki o kakafoniden sonra biliyorsunuz zaten çok bozuldu araları. Veli Ağbaba, ya Veli Ağbaba zaten Özgür Özel nerede? Veli Ağbaba orada. Onlar böyle garip bir arkadaşlıkları var. Öyle birlikte gelmişler yani. O da C H P Parti Meclisi üyelerinden. Engin Altay yine öne çıkan bir isim. Bülent Tezcan, Muharrem Erkek, Selin Sayek Böke. Selin Sayek Böke de, Böke'ye de çok şaşırdılar. Çünkü o da Kemal Bey'i koruyan isimlerden bir tanesi normalde. Ahmet Hakan Uyanık, Pınar Uzun, Gökhan Zeybek, Sevgi Kılıç, Hakkı Süha Okay diye devam ediyor. Şimdi Faik Öztrak demiş ki C H P sözcüsü, bu toplantıda olmayan ve toplantıyı eleştiren bir isim. Ülke yangın yerine dönmüşken, millet zam zulüm altında inlerken Zoom konuşmayı doğru bulmayız. Partimiz kongrelerin süreci hızla ilerlerken partimizin geleneklerine uymayan, hiyerarşisini dikkate almayan, etik olmayan toplantıları da doğru bulmayız. Yarışmaya evet diyoruz ama partimizin yıpratılmasını doğru bulmuyoruz. Partimizin genel başkanı parti limana hasarsız yanaştırmaya kararlıdır. Bunu da yapacaktır. Toplantıdan haberimiz yoktu. Ee, Valla ilk defa <laughs> Faik Bey'e katılıyorum. Valla ilk defa katılıyorum. Yani ilk defa hayatımda Faik Öztürk'e katıldığım bir durum oluştu. Şoktayım, olmaz olmaz demeyin, görüyorsunuz. Şimdi şöyle, gerçekten bu toplantı asla etik değil. Ya ben etik diyenlere şunu söylüyorum. Mesela Özgür Özel, Genel başkanı sakınan, herkesin birbirine saygılı olduğu bir toplantı. Ya ne işin var o toplantıda? Genel başkanı sakınan derken Ekrem İmamoğlu gayet değişim vurgusu yapıyor. Olağanüstü kurultay gibi bir süreç olacak mı, olursa nasıl olur gibi sorular yöneltiyor. Bu arada ben şunu anlayamadım. Şimdi ben burada bütün isimleri saydım. Hepiniz C H P'de bir şeysiniz değil mi? Ekrem İmamoğlu kim? Ekrem İmamoğlu'nun görevi ne? O toplantıda nedense bu soruları soruyor ve siz de böyle briefing verir gibi hani adeta bir cumhurbaşkanı edasıyla o toplantıyı yöneltiyor, yönetiyor. Siz de böyle cevap veriyorsunuz bilmem ne falan. Ekrem İmamoğlu'nun titri nedir?
Benim bildiğim Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. E, o toplantıyla ne alakası var? Yani etik olduğunu savunduğunuz toplantıya siz niye hepiniz toplandınız? Ve orada Ekrem İmamoğlu'nun sorularına yanıt, derdine derman olmaya çalışıyorsunuz. Siz resmen Kemal Bey'in altından koltuğu çekmeye çalışıyorsunuz. Yalan atmayın artık. İpliğiniz pazara çıktı. Bence o katılımcı bir güzel bunu aldı. Kemal Bey yayınlattı bunu. Herkesin ne olduğunun görülmesini istedi adam. Vallahi bir şey diyeceğim size. Tamam seçimi kaybetmiş olabilir ama bu kadarını da hak etmiyor ya. Vallahi yazık, billahi yazık. Yani ben kendim Kemal Kılıçdaroğlu'na üzülen, Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunan bir hale geldim. Yani bunu şaşırırdım. Bir de sonrasında toplantıdaki sızıntıdan sonra Ekrem İmamoğlu'nun Murat Ongun'a tokat attığı iddiaları ortaya dolaşmaya başladı. Güya Murat Ongun'a bağırıyor yüksek sesle, Murat Ongun'a tokat atıyor, bu toplantı nasıl sızdı, işte nasıl böyle bir hata yaparsınız falan diye. Eğer bu da doğruysa bu da gerçekten içler acısı bir durum. Umarım doğru değildir ama böyle bir iddia da var. Bunu da seslendirmek isterim. C H P'de ortalık karışır. Ben size söyleyeyim, C H P'de ortalık karışır. Daha bu sıkıntılar yeni başladı bence. Ekrem İmamoğlu pimi çekilmiş bir el bombası gibi davranıyor. Böyle davranmaya devam ettikçe de C H P'de bu sular durulmaz. Bakalım neler olacak? Ben de herkes gibi merakla e, takip ediyorum. Ama C H P'yi en çok savunanlar bile C H P'yi eleştirir hale geldiler. Hani herkes böyle C H P'den hiçbir şey olmaz falan demeye başladı. Ee, Şimdi bir de tabii yerel seçimler geliyor. Yerel seçimlerde ne olacak? Yani Ekrem İmamoğlu'nu ben e, Kemal Kılıçdaroğlu devam ederse partinin başı asla aday göstereceğini düşünmüyorum. Çok net ifade edeyim. Aday gösterirse de kazanabilir mi? O konuda da çok büyük şüphelerim var benim. İYİ Parti ile C H P'nin İYİ Parti'ye bazı büyük şeylerin bırakılması durumunda e, tekrar yerel seçimler için anlaşabileceği de konuşuluyor. Mesela şöyle anlatayım size. Ee, İYİ Parti diyelim ki Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı çıkardı. C H P burada aday çıkarmayacak ve e, böyle ilerlenecek gibi düşünün. İşte e, diyelim ki İstanbul'da C H P'nin adayı var. O zaman da İYİ Parti İstanbul'da aday göstermeyecek. Yani seslendirilmeyen bir ittifak olacak aralarında. Tabii bununla kimi kandırıyorsunuz? O da ayrı bir konu. Bu resmen ittifak demek. Ben İYİ Parti, ya şimdi İYİ Parti'yi bir taraftan anlıyorum, bir taraftan anlamıyorum. Anladığım kısmı şu. Hani biz de tabii belediye başkanı seçtirmek istiyoruz diye bakıyorlar. Bakarlar normal. Anlamadığım kısmı şu. E, Bence kısa vadeli hedeflerle partilerinin iyice e, oy oranını düşürmesinler. Hani çünkü bu ittifaka partiye oy verenler, partiyi savunanlar, partiyi destekleyenler pek hoş bakmamıştı. Geçen seçimde görmüştük. Bunları konuşmak için henüz erken ama C H P'nin Zoom toplantısı çok su kaldırır. E, felaket bir görüntü, bunu söyleyebilirim. Kemal Bey ayıp edilmiş diye düşünüyorum bu toplantıyla birlikte. Şimdi e, bir gündem daha var.
Gazeteci Fulya Öztürk, Cumhurbaşkanı ile birlikte Körfez seyahatine giden gazetecilerden bir tanesi. Fulya burada Cumhurbaşkanı uçağına biniyor, geziye katılıyor. Sonra bir paylaşım yapıyor. Bu paylaşımı verin arkadaşlar, yanında rica ediyorum ben konuşurken. Ondan sonra başı örtülü bir şekilde umre yaptığına dair bir tweet atıyor. Diyor ki Allah hepinize nasip etsin, umremi gerçekleştirdim. Allah, kıyamet kopuyor. Eleştiriler şu yönde. İşte Fulya, sen Cumhurbaşkanı uçağıyla gittiğin yerde umre yapamazsın. Pardon. Anlamadım. Ne alaka? Ay ne kadar ayıp bir şey ya. Yani şimdi bir kere Cumhurbaşkanı uçağıyla ilgili bilmediğiniz bir takım şeyler var. Onu size paylaşmak istiyorum. Şimdi insanlar şöyle zannediyorlar. Dışarıdan bakıyorlar. Bu gazeteciler Cumhurbaşkanı gezilerine davet ediliyor ya. iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanımızla en az on tane seyahatim oldu. Ee, hemen size anlatmak istiyorum nasıl olduğunu. Şimdi siz şöyle zannediyorsunuz. Önce başa alalım. Bu gazeteciler davet ediliyor. Bu gazeteciler uçağa biniyor, gidiyor, yiyor, içiyor. Bütün ülkelerde geziyor, yiyor, içiyor, konaklıyor. Allah'ım en lüks şekilde her şeyi hallediyor, kullanıyor. Bunları da biz vergilerimizi ödüyoruz. Böyle bir şey yok. Cumhurbaşkanlığı seyahatine davet şöyledir. Cumhurbaşkanlığı tarafından, İletişim Başkanlığı tarafından davet edilirsin. Gidersin. Tek ücretsiz yaptığın şey o uçakla uçmak. Onun haricinde orada yediğin yemeği kendin ödersin. Orada kaldığın oteli kendin ödersin. Taksiye mi bindin kendin ödersin. Bunlar için Cumhurbaşkanlığı'nın cebinden çıkan bir kuruş para yoktur. Bunu da kendin nasıl ödeyeceksin gazeteci maaşını? Kendin tabii ki ödemezsin. Bunları faturalandırırsın. Kurumuna fatura olarak verirsin. İbraz ettiğin faturanın bedelini de kurumun sana geri öder. Yani Cumhurbaşkanlığı seyahatindeki masrafları kişilerin kendi kurumları karşılıyor. Sadece uçağa binildiği için para verilmiyor da o uçak zaten oraya uçuyor. Orada bir koltuk işgal ediyorsun sen. Ha X binmiş, ha o gazeteci binmiş. Niye bu kadar sizi rahatsız etti? Tabii ki gidip orada görevini yapıp Cumhurbaşkanı tabii ki takip edecek. Ne diyecek dönüp Cumhurbaşkanlığı? Ay ben o uçtuğum koltuğun parasını da mı ödeyeyim diyecek yani. Ne istiyorsunuz ben anlamadım. Kimsenin bedava yiyip içip kimsenin bir şey yaptığı yok. Ayrıca, ayrıca Fulya diyor ki gece iki otuzda gittim, yüreğimden geldi. Otelde uyumak istemedim, kalktım gittim. Kimseye zararım yok, kimsenin parasıyla gitmedim. Yazmadım da sen şimdi paylaşınca yazayım dedim. Yoksa ben benim üzerimden dikkat çekmeye çalışanlara prim vermem. Onlar ancak tweet atar. O kadar çok tweet attılar. Kızı o kadar çok böyle rezil etmeye çalıştılar ki. Hani Kabe'nin yanına kadar gitmişsin, Müslümansın. Tamam mı? Otelde uyumak yerine orada yarım saat mesafemi, bir saat mesafemine gidiyorsun, umreni yapıyorsun. Ya çok normal bir şey. Allah kabul etsin ya. Birisi de yazmış. Benim işte annem mi babam mı ne on iki senedir hac için sıra bekliyor. Bu kız nasıl gitti? Canım, Müslümanlığın kuralları. İşte al eline bir şey, kitap oku rica ediyorum veya en kötü Google'a yazsan çıkar. Umre ayrı bir şey, hac ayrı bir şey.
Ya önce siz bir bunu ayırın da ondan sonra konu hakkında tweet atın ya. Hacca gitmedi, hac falan yapmadı. Hac böyle kısa bir ibadet değil. Umre çok başka bir şey, hac çok başka bir şey. Önce bunun ayrımını yapın ya. Bunu bile bilmiyorsun. Hac ne, umre ne, bunu bilmiyorsun. Tweet atıp duruyorsunuz ya. Ha böyle bir rezillik olabilir mi? Sorsan Müslümansın, hac mı, umre mi? İkisinin arasındaki farktan haberin yok. Ben de buna sinirleniyorum yani. Şimdi kıza yazık ya. Ne çok düşmanınız var, ne çok kininiz var. Ama başka bir X bir ülkeye gitseydi, bir Avrupa ülkesine gitseydi işte Cumhurbaşkanı'nın uçağında orada bir tane böyle restorandan, bardan tweet atsaydı hiç bu kadar olay olmazdı. Bir de kızın tweetlerinin altına yazıyorlar. Yeni Buket Aydın. Ay Buket Aydın kadar kafanıza taş düşsün. Ha ne taktınız kardeşim bana ya? Biraz birileri iyi bir şeyler yapıyorsa, bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Çalıştığı kurumu falan geç. Ben Fulya özelinde söylüyorum. Ben Fulya'yı tanırım. Fulya gerçekten bu işi yüreğiyle yapan, tamam mı? Bir kızcağızdır. Bu işi para pul için yapmaz. Habercilik ruhu olan bir kız. Çok da iyi bir kız, çok da doğal bir kızdır. Bırakın ya kızın yakasını. Düşün kızın yakasından. Bak kızı seviyorlardı. Ne zaman ki Cumhurbaşkanı, e, Sayın Cumhurbaşkanı Fulya'ya dedi ki işte gel vekil ol bilmem ne olayları oldu. Kız kabul de etmedi ha. Vekil vekil de olmadı yani. Öyle bir şey, koltuk sevdası da yok kızın. Ondan sonra kıza var ya ağızlarına geleni saymaya başladılar. Allah sizi ıslah etsin inşallah. Umreyi de ağzınıza doladınız ya, ben size diyecek bir şey bulamıyorum ya. Şimdi bir polemik daha var. Bu biraz geride kaldı ama ben buna değinmek istiyorum. <clears throat> Bir konser üzerinden çıkan bir polemik. Ağrı'da gerçekleştirilen halk konserinde sahneye çıkacak isimler arasında rapçi Uzi var, bir de Mustafa Sandal var. Mustafa e, Sandal ve Uzi kavga ediyor. Çünkü Uzi diyor ki ben diyor business uçacaktım diyor. Gitmişler Mustafa Sandal'a işte business bilet almışlar. Yok bana almamışlar. Yok ben Mustafa Sandal'ın önünde çıkmam. Ben Mustafa Sandal'dan çok daha büyüğüm, çok daha önemliyim. Ben Mustafa Sandal'dan daha ünlüyüm. Vay gir işte oradan bak benim şarkılarım kaçlıklanıyor. Mustafa Sandal kim falan modunda bir şeyler söylüyor. Ondan sonra buna bir cevap geliyor Mustafa Sandal'dan. Diyor ki sevgili Uzi kardeşim, kayıtlara geçen senin okuduğun ve başka sanatçıların okuduğu yüz elli adet hit olmuş eserin olduğunda, Avrupa'da ödüller aldığında ve otuz yıl sonra da on binlerce kişi seni alkışladığında tekrar konuşuruz. Şarkılarını beğeniyorum, umarım başarırsın. Şöyle bir tweetlere baktığımda cevap vermeme gerek bile kalmamış. En iyi cevabı her zaman halk verir, vermiş de. Bu arada beni konser öncesi arasaydın benden sonra çıkmana müsaade eder destek olurdum. Genç yetenekler başımızın tacıdır. Alkışın ve ışığın bol bol olsun. Kariyerinde başarılar dilerim. Ne kadar hoş bir cevap vermiş aslında. Gerçekten bazen bazı şeyin cevabını halk veriyor. İnanılmaz bir Mustafa Sandal'ı korudu insanlar. Herkes Uzi'ye dedi ki bir dakika hayırdır sen kimsin Mustafa Sandal hakkında konuşuyorsun. Gerçekten çok fazla hiti var Mustafa Sandal. Ee, bu ülkenin en önemli pop starlarından bir tanesidir. Hatta biz, ben şöyle büyüdüm yani Tarkan Mustafa Sandal polemikleriyle falan. Ee, şimdi Uzi'yi de buradan E, aşağılamak istemiyorum. Ama şöyle bir cevap vermiş. Sen de beni arayıp buradaki gibi samimi bir dille son sahneye çıkmak istediğini söyleseydin ben de geçmişindeki başarılarına saygı duyarak senden önde çıkabilirdim Mustafa abi. Yaşım yirmi beş, şu ana kadar global ve ülkemizin sınırlarında çok fazla başarım oldu. Yazmaya üşendim. Umarım benden de bahsettiğim başarılara ulaşırım. Bunun için elimden geleni yapıyorum. otuz yıl sonra geçmişimde başardıklarım ve o an elde ettiklerimle yaşamayı öğrenmek istiyorum. Fazlasını değil, ben de seni seviyorum. Neyse, gelen tepkileri görünce bir geri adım. Şimdi Uzi kardeşim, yirmi beş yaşındaymışsın, küçüksün. Çok büyük bir hata yapmışsın. Umarım anlamışsındır ve bu yaptığın hata da umarım sen ve bütün rapçi arkadaşlara ders olmuştur. Rapçi arkadaşlar bir anda çok büyük bir üne kavuşuyorlar ve çok ciddi paralar kazanmaya başlıyorlar ve bence sapıtıyorlar biraz. Bir de böyle bunların yurt dışındaki örnekleri de asi, böyle deli deli hareketler falan yapıyor. Bunlar da bunlara özeniyorlardır, nedir? Böyle bazen terbiyesizleşmeye varan durumlar oluşuyor. Ee, burası Türkiye. Siz yurt dışındakilere özenmeyin. Bence terbiyenizi takının. Size en büyük e, yanıtı da yine zaten sizi dinlediğin için övündüğünüz halk veriyor. Ee, Z kuşağı beni dinliyor, Z kuşağı beni dinliyor. Tamam, okey, ama bu ülkede sadece Z kuşağı yaşamıyor. Bunu da altını çizmek isterim. Uzi zaten görmüştür bence Mustafa Sandal olayıyla bunu. Ee, Mustafa Sandal'ı da verdiği kibar cevaptan dolayı e, tebrik ediyorum. Yine burada e, gerçekten Türkiye'nin pop müzik alanında gelmiş geçmiş en önemli isimlerinden bir tanesi Mustafa Sandal'dır. Son bir konuya değineceğim, sonra bitireceğim. Filenin Sultanları Milletler Ligi'nde şampiyon oldu. Helal olsun. Ee, müthiş bir başarı. Kızlar harikasınız. Ya voleybol dalında kadınlardan yana yüzümüz gülüyor gerçekten. Ee, hani böyle yaklaşık on senedir falan böyle bir trend var. İşte bu Neslihanlar falan vardı ya işte o dönem falan, Allah'ım o zaman da çok iyiydi. Ben de böyle daha küçüktüm o zamanlar. Hatta neredeyse yirmi senedir böyle bir trend var yani. Tabii, tabii tabii. Ben kaç yaşındaydım Neslihanlar işte bu başarıları elde ettiğinde? Yani ben yirmilerimde falandım. Şimdi işte otuz sekiz yaşındayım. Yani çok çok tebrik ediyorum önce gönülden. Voleybolcu kızlarımıza helal olsun. Hani Türk kadını bitti demeden bitmez. Tam da böyle bunu gösterdiniz. Çok güzeldi. Ama sonrasında bir tartışma başladı. Hiç hoşlanmadım bu tartışmadan. Ebrar Karakurt. Ebrar Türkiye'nin en en önemli voleybolcularından bir tanesi. Çok başarılı bir kızımız. Ee, ancak zaman zaman özel hayatıyla öne çıkıyor ve bunu böyle bir ee, nasıl diyeyim ya? Böyle marifetmiş gibi öne atmaya çalışıyor. Şimdi Ebrar'cığım, kimse senin özel hayatınla, özel hayatındaki duruşunla ilgilenmiyor. Sen bunun bu kadar üstüne basa basa haykırmasan aslında senin hakkında yapılan bir takım hoş olmayan haberler de yapılmayacak. Şimdi birisi yazmış işte e, milli utancımız diye. Bak hiç hoşlanmadım bundan. Ebrar bizim milli utancımız falan olamaz. Böyle bir şey yok. Bu artık terbiye sınırlarını aşan bir şey.
Yani bu kadar da bunu ön plana çıkartmasını hoş görmüyorum. Şimdi L G B T hakkında zaman zaman konuşuyorum. Geçen sefer de çektiğim yayında söylemiştim. L G B T düşmanı değiliz, değilim. Ancak L G B T İ'nin sürekli propagandasının yapılmasına şahsım adına karşıyım. Boynumda bana yargı yükleyenlerin utançlarından yapılan mücevherler, yani altın madalya. Seni yargılayanlar o altın madalyayla da yargılamaya devam edecekler Ebrar'cığım. Çünkü bu bir görüş. Senin bu noktadaki hayat görüşün ayrı, seni yargılayanların ayrı. Onlara kendini bu şekilde anlatamaz, bu şekilde ispatlayamaz ve bu şekilde beğendiremezsin. Sen bu e, duruşunla ve bu benimsediğin yaşam tarzı ve seçimlerinle milli takımdan mı atıldın? Birisi sana bir şey mi söyledi, bir şey mi yaptı? Yo, aynen bütün görevlerine, bütün süreçlerine devam ediyorsun. Böyle bir şey olsa sen bunları yapabilirsin. Seni herkes yargılayabilir, seni herkes sevebilir. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Bence buraya oynayarak, sürekli bu kimliğini ön plana çıkararak yanlış yapıyorsun. Biz senin kimliğinle ilgilenmiyoruz. Biz senin sporunla ilgileniyoruz. Çok da başarılısın. Yolun da açık olsun. Ama artık bu kimlik vurgusunu bıraksan iyi olur. Çünkü sen kendi kendine zarar veriyorsun. Senin kendine verdiğin bu zararı da kimse sana veremez. Uğraşsa da veremez. Bunu da bir dipnot olarak, bir ablan olarak sana söylemek istedim. Şimdi orada bir Kübra Dağlı var biliyorsunuz. Tekvandocu kızımız. O da başörtülü tekvandocu kızımız. O da bir paylaşımda bulundu Kübra'da. Sporcuların diyor cinsel yönelimlerini, cinsel tercihlerini veya dini görüşlerini mi?
Evet.
Bir kenara bırakıp işte sadece başarılarını e, tebrik etmek çok zor olmasa gerek. Kübra bu tweet'i atınca Kübra'yı eleştirdiler. Vay sen niye koruyorsun falan filan. Koruyabilir çünkü o da başörtülü e, tekvandocu kızımız olarak çok ön plana çıkıp linçlere maruz kalmıştı. Yine aynı linçleri bir başka arkadaşının başka bir şekilde, başka bir sebepten, kendisiyle çok alakasız bir sebepten dolayı yemesine içi e, rahat gelmemiş demek ki. Ama Kübra'cığım, senin korudukların seni aynı şekilde korumuş muydu? Hayır. Bunu da sana belirtmek isterim. E, keşke onlar da seni aynı yüksek sesle korusalardı. Aynı desteği sana yapsalardı. E, bu da tabii bir dipnot olarak. Tabii bu Kübra'nın suçu değil. Ben Kübra'ya attığı tweetten, paylaşımdan dolayı suçlamıyorum. Sadece e, burada bir eşitlik yok. Eşitlik yok. E, herkes kendi mahallesini bir şekilde savunuyor diyelim. E, L G B T kimin mahallesi diyeceksiniz. E, bu aralar C H P'nin mahallesi gibi gözüküyor. <laughs> Ben de Sayın Cumhurbaşkanı gibi oldum ama öyle gözüküyor yani. Herkes kendi mahallesini e, koruyor e, diyelim. Buna da böyle tatlı tatlı değinmek istedim. E, ne Ebrar'ı üzmek istiyorum ne Kübra'yı üzmek istiyorum. Ama biz sizin Ne başörtünüzü konuşmak istiyoruz, ne de L G B T İ temsilcisi olmanızı, işte cinsel yöneliminizi konuşmak istiyoruz. Biz sizin başarılarınızı konuşmak istiyoruz. Siz de sadece başarılarınızı konuşsanız iyi edersiniz diye düşünüyorum. Kübra da rahat rahat sporunu yapsın. En güzel şekilde yapıyor da zaten. Kübra'yı da tebrik ediyorum. Ebrar da rahat rahat sporunu yapsın. Ancak burada Ebrar'a tekrar söylüyorum. Ee, onu Kübra'dan burada ayıran bir şey var. Çok fazla bu durumunu öne çıkartmaya çalışıyor. Bu da ancak ve sadece kendisine zarar veriyor. Efendim haftalığı noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta haftalıkta yine yorumlarla birlikte olacağız. Onun haricinde canlı yayınlarımızda da Haberet'te olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.